Muhterem Müslümanlar, beşer kendisine çok pahalıya mal olan, canını yakan, neslini heder eden, malına kıydıran, aklına kıydıran, hukuken muhafazasına memur olduğu her şeye kıydıran bir Kur'ansızlık devri yaşamaktadır. Cahiliye devrine denk veya onu geride bıraktıracak bir Kur'ansızlık devri. İlahi maksatların anlaşılamadığı, Allah'ın isteklerinin Allah'ın emirleri içinde olduğuna dair araştırma yapılamadığı, kupkuru, kas katı bir devir yaşamaktadır beşer. Böylesine bir devri cahiliye devrinde yaşayan insan belki normal görebilirdi. Biz de böyle yaşayan insanların yaşayışlarına baktığımız zaman normal kabul edebilirdik. İlimlerin, fenlerin insan hayatına çok şey kazandırdığı, fikirlerin çok ileri ufukları gör, gördüğü bir devirde, kapıların Kur'an'a, pencerelerin Kur'an'a açıldığı bir devirde, böylesine Kur'ansız kalma, hazinesi cevherlerle dolu olduğu halde dilenme gibi bir şeydir. O kapıları açıp istifade edemediğinden dilenme gibi bir şeydir. Cahiliye devri, ümitsizlerin devri, bütün kalbi kırıkların devri, paramparça olan, parça parça olan kalplere, sinelere dermanın gelmediği bir devir. İnsanlar yığın yığın ölüp gidiyorlar. Gittikleri yerden dirileceklerine dair kanaat olmadığı için geride bıraktıklarına, geride bıraktıkları yakınlarına bir damla ümitsizlik, bir damla nevmitlik, bir damla hasret, bir damla nefret bırakıp öyle gidiyorlar. Çocuklar ümitsiz, yaşlılar ümitsiz, delikanlılar serkeş. Cahiliye devri dediğimiz zaman bunu anlıyoruz. Kendisini yakında intizar eden kabir, yutmak üzere ağzını açtı, beklediği bir demde onu gören yaşlı, ona doğru giderken herhalde ümitli olamayacaktır. Kendini kabirden çok uzak gören delikanlı herhalde serkeşliği bırakmayacaktır.
Ve çocuklar, o çabuk müteessir olan çocuklar, rakikul kalp olan çocuklar, en küçük hadise karşısında dahi ağlayan çocuklar, çevrelerinden kopup kopup ahirete giden kimseler karşısında nasıl dayanıyorlar? Nasıl kalpleri münkesir olmadan durabiliyorlar? Cahiliye devri bu. Siz bu tabloyu hayalinizde canlandırdıktan sonra yirminci asrın kalbi kırıklarına, gönlünde heyecanı sönüklerine, ahiret adına nasipsizlere, bedbinlere, nevmitlere bakıverin. Aynı perişaniyeti bütün dehşetiyle müşahede edeceksiniz. Üniversite kapılarından lise kapılarına kadar, ondan sokaklara kadar, Mevla'ya inanmayan bir sürü insanın huzursuzluğu anarşide aradığını göreceksiniz. Şu bulanık dünyayı ruhlarının bulanıklığı nispetinde bulanık keyfiyette yaşamak için çırpınan, ne olduğu belli olmayan bir sürü peris, perişan insan müşahede edeceksiniz. Saadet asrının tuluğuyla cahiliye devrinin kasvetli bulutları nasıl silindi? Nasıl bir Kur'an-ı devir açıldı? Nasıl yaşlı gönlündeki Kur'an'la ümit var oldu? Kendini bekleyen kabri, saadet saraylarına açılan bir kapı şeklinde müşahede etti. Mevla'nın huzuruna giriş kapısı kabul etti. Gönlü huzura müstağrak olarak Mevla-i Müteal'ine ulaştı. Nasıl delikanlılar serkeşliği bıraktı? Nasıl kızların öldürülmesi, diri diri kuma gömülmeleri terk edildi? Nasıl delikanlılar saldırganlık, saldırganlıkları arkaya attılar? Nasıl o cahiliye devrinin anarşisi sona erdi? Kur'an vardı. Ahiretten bahsediyordu. Hesaptan bahsediyordu. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ diyordu. Zerre ağırlığı hayrı olan onu görecek. O kadar şerri olan onu da görecek. Bütün gençler, bütün hissiyat ve hevesatlarıyla gemleniyorlardı. Bütün galeyanlar burada sona eriyordu. Kur'an keskin bir kılıç gibi bütün arzuları kesiveriyordu. Gençlik bütün enerjisiyle insanlığın yapısına hadim hale geliyordu. İçtimai salaha ulaştıracağı bir cema cemaati, bir cemiyeti neshetme mevzuunda hemen gayrete geçiyordu. Kur'an devrinde gencin vaziyeti değişiyordu. O başında taylasan, koltuğunun altında Kur'an-ı Mucizül Beyan, karşısında Resul-i Alişan sallallahu aleyhi ve sellem, içi neşeyle dolu, dolu, gönlü iştiyaklı ahireti bekleyen bir insan haline geliyordu.
En küçük hadiseler karşısında müteessir olan, ağlayan, kaybettikleri arkadaşlarına ağlayan, anne babalarına ağlayan, seriü't teessür çocuklar huzura kavuşuyorlardı. Kur'an devrinde. Sekiz yaşında çocuk, dilinde Kur'an, içinde maksad-ı sübhan, gönlü bununla dolup taşıyor. Ahirete gidenlerden endişe duymuyor. Artık bir Kur'an devri gelmişti. Kur'an'la beraber huzur gelmişti. Kimse kimsenin canını yakmıyor, kimse kendi canını da yakmıyordu. Kadimden beri hukukun temel prensipleri halinde olan aklın muhafazası tam o devirde kendini gösteriyordu. Nefsin muhafazası, dinin muhafazası, neslin muhafazası, malın muhafazası teminat altına alınıyordu. Kur'an'ı devirde herkes her şeyden emin olarak yaşıyordu. Kapılar açık, pencereler açık, dükkanların kepenkleri açık, ırz namus her şeyin kapısı açık. Nebiler Nebisi'nin ifadesinde Adi İbni Hatim'e buyurduğu gibi Yemen'den kalkacak, Hazara Mevt'e gidecek bir zaine, devenin üstünde hevdeç içinde bir kadın ama kimse ona kirli elini uzatmayacaktı. İşte bu teminat devri doğuvermişti. O devri anlatırken kurtla koyun birbiriyle otluyordu diyorlar. Böyle bir hadise olmuş veya olmamış bilmem. Ama insanların içindeki kurtların, kurtlardaki canavarlıktan daha ileriye gittiklerini gördüğümüz şu devirde anlatılmak istenen mana şudur. Kurtlaşmış, canavarlaşmış insanların içinde insan emin olamaz. Demek insanlar o kadar emniyet telkin edici, o kadar emin bir hava iktisap ettiler ki bir zayine, devenin üzerinde bir kadın günlerce yol kat ediyordu da ama emniyeti mevzunda en küçük bir endişe taşımıyordu. Nebiler Nebisi bunu müjde etmişti. Adi der ki ben Allah şahit bu devri gördüm. San'a'dan kadın kalkardı, Hazara Mevt'e giderdi ama bir serseri o kadının önüne geçip ona bir kötülük yapmayı düşünmezdi der. Beşer için güven devridir. Çeşitli isimlerle ifade edilen, sistemlerle insanlığa huzur getirmek isteyen, üniversitedeki hocasından onun fikrinin fiil halinde temsilcisi olan anarşistine kadar huzur getirmek isteyen bu kimseler, Kur'an'ın getirdiği bu huzur devrine az aşina olsalar, bu hakaika az nigahban oluverseler, birdenbire bütün ellerindeki avuçlarındaki her şeyi atacak, bu devrin tahakkuku için gayrette bu meseleyi tahakkuk ettirmeye koşacaklar. Allah'ın tevfikine hareketlerini tevfik edecek, Cenab-ı Hak'tan tevfik dileyecek ve bu saadet devrinin tahakkuk etmesi için lazım gelen her şeyi yapacaklar.
Buna Kur'an devri diyoruz. Kur'an öyle alişan bir kitap ki, Kur'an öyle muciz beyan bir ifade ki, hangi karanlık devrin içine girerse girsin onu aydınlatacaktır. Asrımız cahiliye devrinden daha karanlık değildir. Hiçbir kanun ve nizamın hüküm sürmediği, hiçbir hakikate kulak verilmediği cahiliye devrinden daha karanlık değildir. İlimlerdeki hassasiyet ve titizlik, çok hakaiki keşfedip üniversiteye laboratuvar yoluyla getirecektir. Beşer üzerinde içtimaiyatçıların yaptıkları tecrübeler fiyaskoyla neticelendiği için hakikatlerin Kur'an'da olduğunu anlayacaklardır. Bütün terbiyecilerin, bütün psikologların insan ruhunu şerh etme mevzuunda ortaya koydukları yanlış kaziyeler kendilerini aldattıklarını anlayacaklardır. İşte bütün bu hakikatler omuz omuza verdiği, inzimam ettiği zaman beşer, gerçekten beşer için tek nizam, yekda nizam, tek ifade, tek idare tarzı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hayat anlayışını alacak, benimseyecek ve yaşamaya çalışacaktır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri gündüzü geceden karanlık, gecesi kabir asa olan ümmeti Muhammed'e merhamet eyleyip onun karanlık gecesini Kur'an'ın sabahıyla tenvir buyursun inşallah Teala. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hayatının hayata hayat olması, kan dökmeye, insan öldürmeye, silah kullanmaya, molotof kokteyl kullanmaya bağlı değildir. Kur'an'ın getireceği havada, Kur'an'ın getirdiği edada, Kur'an'ın getirdiği tarzda bu türlü şeylerin yeri yoktur. Kur'an'ın lügatında bunların yeri yoktur. O gönüllere oturur, gönüllere hakim olur. Herkes birdenbire melek misal bir hüviyet iktisap eder. Sonra meleklerin temsil edeceği bir şey olur. Birdenbire öyle bir şey olur. Nebiler Nebisi'nin devrinden devrimize kadar aralıklı olarak bazen yüz sene, bazen elli sene, bazen yirmi beş sene yaşanmış pratik bir hayattan bahsediyorum. Pratiği gösterilmiş bir hayattan bahsediyorum. Sosyalizm bir aşamadır, bilmem hangi izimde bir aşamadır, arkasında beşere huzur getiren, saadet getiren bilmem başka sistem vardır. Hülyalarını, mali hülyalarını atıyorum ayağımın altına. Mütealasına dahi değer vermiyorum. Boş olduklarını iddia ediyorum. Hayal peşinde değiliz. Yaşanmış hayattan bahsediyoruz. Söylenmiş, gönüllerde makes bulmuş, akıllar arkasına takılmış gitmiş, binlerce filozof arkasından sürüklemiş götürmüş. Realiteden bahsediyorum.
İnsan şu asırda ilimlerin hakim olduğu bu asırda realist olamazsa, rasyonelist olamazsa çok yanlış hükümlere varır. İşte böyle sosyalist hayalcilerin, af buyurun Nebiler Nebisi'nin kürsüsünde haya ediyorum, komünist hayalcilerin üniversite kapılarına kadar anarşiyi getirip huzur getireceğim adına milleti huzursuz etmeleri, parlamentoyu huzursuz etmeleri, askeriyeyi huzursuz etmeleri, icra müesseselerini huzursuz etmeleri hep bu hayali huzur hesabınadır. Ama hiçbir zaman beşer tarihinde beş adam arasında dahi bunların iddia ettiği bir huzur devleti kurulamamıştır. Kurulan tek yer Rusya, on dokuz milyon insanın kellesi üzerine kurulmuştur. Türkiye nüfusuna denk aktif insanın kafası kesilmiş, bu sistem onun üzerine kurulmuştur. Sonra kesilenlerin haddi hesabı yoktur. İşte huzur devleti budur. Çin'deki bundan daha şeni, daha delidir. İşte kurmak istedikleri saadet sistemi, saadet düzeni bundan ibarettir. Ben size Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın on dört asır evvel getirip gönüllere hakim kıldı, kafalara oturttu, beynin bütün fakültelerin emrini aldığım sahar ettiği bir sistemden bahsediyorum. Bu sistem Allah'ın ezeli kelamından çıkmaktadır. Bu sistem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında makes ve manasını bulmaktadır. Bunu size arz ediyorum. Şu yıkılışın en sona erdiği, enkazı fareleri barındıramadığı şu devrede bu işe sahip çıkacak sizler, Allah indinde o kadar aziz olacaksınız ki, sizi sahabe-i kiramın arkasında bir yerde yer vermek suretiyle taziz edecek, teşrif edecek, tebcil edecektir. Çalışın, akıbetiniz hayırlı olsun. Çalışın, Allah'ın tebcil ve tebrikine mazhar olun. Ela inne ahsenel kelâmi ve eblâ'n nizam.